Acele etme annem. Yavaş yavaş. Geç annem. Su sesi geliyor ama yüzünü yıkıyor herhalde.
Yıkasın annem. Yani belki kendine gelir biraz.
Ah benim güzel gelinim. Çocuk diye diye kendini kahretti. Ay canından oluyordu az daha. Canım kızım benim, nasıl cıvıl cıvıldı bizim Cevriyemiz. Vallahi onu böyle gördükçe içim parçalanıyor. Ay Allah korusun böyle kalmaz değil mi? Döner eski haline.
Dönecek anacığım. Yani el birliğiyle döndüreceğiz inşallah. Başka bir çaresi yok.
Böyle öyle. Ha şöyle bir ağlasa içinin zehri akacak. Şöyle bağıra çağıra. Buz kesmiş sanki yavrum. Gözünden yaş gelmiyor kızım.
Doktor normal dedi anne. Yani çok büyük bir travma yaşıyormuş. Hatta psikolojik bir destek alırsa iyi olur demişti. Ben araştıracağım onu bugün. Yani bir an önce iyi bir doktor bulursak belki Cevriyem'i rahatlatır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Cevriyem, var mı bir ihtiyacın gülüm?
Kızım ne yapayım sana akşama? Bak canın ne isterse. Su böreği açayım mı? Ha? Bak kırk kat hamur açar annen sana.
Bu sözleşmelerin hepsini hukuk departmanıyla kontrol ettik. İş senin imzana kaldı.
Evet, neden? Neden? Nedeni neydi? Bilmediğim başka bir şey mi var?
Neyin var Baran? Sanki burada değilsin.
Yok bir şey.
Abi, farkında mısın bilmiyorum ama tam on dakikadır oflayıp pofluyorsun. Doktorla ilgili bir sorun var galiba. Metin Bey diyorum. Kapıda karşılaştık. Epey dalgındı. Selamımı bile duymadı. Baran, sen bu adama başından beri mesafelisin. Sevmedin sanki. Ayrıca Dilan'ın hocasıyla iletişimde olduğunu öğrenince nasıl tepki verdiğini de unutmadım. Hani seni tanımasam kıskanıyorsun diyeceğim de... Tamam, sustum. Sen gerçekten kıskanıyorsun.
Kerem yeter!
Yani seven adam kıskanır gerçi de. Baran, yoksa sen
Sakın! Sakın!
sakınınca gönlündekiler son bulmayacak biliyorsun değil mi? Sen Metin gibi adamlara saygı duyarsın. Böyle bir adama kızabiliyorsan bunun bir nedeni olmalı. Bunun nedeni de bal gibi kıskanmadır.
Sen susmayı düşünüyor musun?
Ee, dayak yemeden bana müsaade o zaman. Sen sözleşmeleri incelersin. Yine haberleşiriz. Seni biraz yalnız bırakayım. Belli ki düşünmen gereken şeyler var. Mesela neden Dilan Karabey'i kıskandın? Tamam tamam.
Kudret amcanın yemeğini yedirdim. Çorbasını içti. İlaçlarını da aldı. Şimdi biraz dinlenmesi lazım sadece.
Allah razı olsun kızım senden. Sayende iyileşecek Kudret Bey'imiz.
Ay burada olman da iyi oldu aslında. Sahiden de bu zamanda iyi bir hasta bakıcı bulmak da çok zor vallahi.
Hı hı.
Anne, Azade Hanım seni çağırıyor.
Baran Bey'in kahvesini yapıyordum. Ama kızım, kocanın kahvesini sen yapar mısın?
Sen aramızda oldukça biz Ali ile olamayız dedim. Bebeği öne sürdüm. Vicdanını oynadım yani. Madem Ali'yi Zümrüt'ten uzaklaştıramıyoruz, ben de Zümrüt'ü Ali'den uzaklaştırırım. Sen de bir an önce devreye girsen iyi olur. Tek başıma halledemem.
Sakin. Yavaş yavaş ilerleyeceğim, ürkütmeden. Kendi yöntemlerimle yani.
İyi de benim seni bekleyecek vaktim yok ki.
Orada bir dur. Kendine gel Mine Hanım. Sesimizin tonunu ayarlayalım yani. Emirler yok senin karşında. Sen benim için kolay mı zannettin ya? Heh? Ben yıllardır seviyorum Zümrüt'ü. Ben yıllardır Zümrüt'ün dönüp bana bakmasını bekledim. Şimdi bu kadar yaklaşmışken de haldır uldur saldırıp da her şeyi berbat edemem. Ben sakince öreceğim ağamı.
Tamam bakalım dediğin gibi olsun. Ama elini çabuk tutarsan iyi olur. Foyamız meydana çıkarsa ikimiz de kaybederiz. Zamanla yarışıyoruz.